Gel gel, içeri gel. Ömer Bey, Yosun geldi.
Şu arkadaşın Serap var ya, süper bir kız.
<laughs> İnşallah bizimle gelmedi diye gücenmemişindir. Bugün seni beklerken takside tanıştığımız yaşlı bir teyze vardı. Onunla pek iyi anlaştılar da. <laughs> Ömer Bey, Yosun şarkılarımı dinlemeye geldi.
Sen şarkıda mı yazıyorsun?
Aa, ben sana söylemedim mi? <laughs> Aslında ben bir dadıyım.
Ben de senin ayak takımından biri olduğunu sanmıştım.
Ee, bakma sen, bunları otelin çamaşırhanesinden ödünç aldım ben. <laughs> Böyle ucube gibi gözüküyorum ama.
Önce garibe, şimdi ucube. Hayata yetişemiyorum.
Haklısın.
Aman Allah'ım.
Yosun, bu Duygu.
Merhaba.
Bu da Dilara.
Ay.
Biliyorum inanması çok zor ama seneye üniversiteye başlayacağım. Hadi gel. Hadi gidelim. Hadi.
<laughs> Evet, şimdi ne yapalım? Hadi benim şarkımı dinleyelim. Pertev!
Kadınları etkilemenin en geçerli yöntemleri şunlardır.
Hayır hayır hayır. Öbür yüzü.
Farkındayım Pertev. Kör müsün nesin? Erkek misin, fare misin? Ben gururlu bir kadınım. Ama yine bu evde yaşarım. Ha ha ha. Gerçek bir aşk istiyorum. Bunun için ölüyorum. Ama sen ne anlarsın? Beni sevdiğin için yanarsın. Ha ha ha. Ha ha.
Vay be, bu şarkı felaket.
<laughs> Çok teşekkürler Yosun.
Yo yo, bu şarkı gerçekten çok kötü. İğrenç.
Ya!
Ben şarkında zorluklardan, sefaletten bahsedeceğini filan sanmıştım. Bana acı çeken, çaresiz insanlar lazım, anlıyor musun?
Ee, bunun neyi eksik?
Aman Allah'ım. Bu olamaz.
Oldu bile Ömer Bey. Sanırım haklı çıktığın için çok mutlusun. Yosun şarkılarımı beğenmedi. Ben yeteneksizim biriyim.
Yo. Yo yo. Üzülme Melek Hanım. Ee, sadece yeteneğini biraz geliştirmene ihtiyacım var. Hepsi o kadar.
Hayır, tek kelimeyle berbat.
Nasıl bu kadar zalim olabilirsiniz? Bu kadının hayatı boyunca neler geçirdiğini biliyor musunuz siz? Yani nişanlısı tarafından nasıl terk edildiğiyle mi başlasam? Ya da hiçbir iş tecrübesi olmadan öylece ortada kaldığından mı söz etsem? Ya da, ya da isterseniz çocukların eğitimi konusunda tam bir kara cahil olmasına rağmen onu nasıl dadı olarak işe aldığımdan söz edeyim ha?
Ömer Bey, onun bana yeteneksiz demesi yetmedi değil mi sana? Şu rezil ve berbat hayatımın bir özetini mi çıkartman gerekiyordu yani şimdi illaki?
Yok yok. Bana böyle şeyler lazım.
Ah, Ömer Bey, hadi annemin bana bütün çektirdiklerini anlat ona. Hadi anlat anlat.
Eski yağcı karakterin hiç değilse bir işi vardı.
Ev ödevimi yapmadım.
Bunu neden bana söylüyorsun Tolga?
Beni cezalandırman için.
Burun ne oldu? Burun halkan mı? Yoksa beğenmediniz mi? Sorun değil, hemen çıkartırım. Aa! Aa! Amma da safsınız ya. Bu klipsi halkalardan.
Şey, Melek Hanım, seninle konuşmam lazım. Şöyle oturur musun lütfen?
Aa! Aa! Bu rockçıların neden kızgın ve suratı asık olduklarını şimdi daha iyi anlıyorum.
Melek Hanım, bazen sana bakıyorum da çok masum görünüyorsun. Ama şu anda değil. Senin için endişeleniyorum Melek Hanım. Bence bu yosunla biraz fazla zaman geçiriyorsun.
Ömer Bey, ben görevlerimi ihmal etmiyorum. Ama yaratıcı yanımı da kullanmam lazım. Yosun yeni bir albüm çıkartıyor ve ilhama ihtiyacı var.
Seni özledim.
Öyle mi? Buna hasta olduğumu söylerim. Pertev! Pertev! Ben bakarım. Biliyor musun Ömer Bey? Aslında bizim bir yardımcıya ihtiyacımız var. Her şeyle böyle ben ilgilenemem ki.
Ne haber Melek? İlhan Meleğim nasılmış bugün?
Yosun, ben harikayım. Dur. Şey Ömer Bey, bize bir dakikalığına izin verir misin?
Yosun, çok uygunsuz bir zamanda geldin. Ömer Bey sonunda o önemli adımı atmak üzere. Ama sen buraya kadar gelmişken ben seni eli boş göndermeyeyim, ilham vereyim sana. Banka kredi kartımı iptal etti. Ya işte sana ilham. Git şarkı yap.
Melek, sen mutlusun. Ne oldu?
Şey, Ömer Bey bana beni özlediğini söyledi de aslında şimdi çoktan çalışma odasında olmam gerekiyordu.
Peki, belki bir gün görüşürüz. Hayatında mutluluklar.
Aa, hey!
Melek, hayranlarım kırık kalpler ve parçalanmış hayallerden bahsetmemi istiyorlar. İşlerin yolunda gittiğine sevindim. Ama bu benim şarkılarımda kullanabileceğim bir şey değil.
Ee, yani şimdi buraya kadar mı? Her şey bitti mi?
Hayranlarım o eski melekle özdeşleşebilirler. O mutsuz melekle.
Anneme bir telefon açayım, eski halime dönerim.
Melek sakin ol. Mutlu olmak yanlış bir şey değil ki. Sen mutluysan ben de mutluyum.
Ben mutluysam sen de mi mutlusun? Ay, hiçbir arkadaşım bana böyle bir şey söylemedi. Bir dakika. Merhaba Serap.
Melek, başıma neler geldi tahmin bile edemezsin.
Ay gene ne oldu Serap?
Ay, biri metro jetonlarımı çaldı. Sonra da biri çantamı çarptı. Ay üstümde bir uğursuzluk var.
Biri metro jetonlarımı çaldı. Sonra biri de çantamı çarptı. Üstümde bir uğursuzluk var. Ailenle mi yaşıyorsun?
Şey, e, evet <laughs> ama kendime ait bir bölümüm var. Araya çarşaf gerdik.
Erkek arkadaşın var mı? Gel.
Ömer Bey! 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 Hah! Ay Ömer Bey, iyi ki buradasın. Çok üzgünüm. Yosun beni Serap için terk etti. Şimdi yeni albüm için gerekli olan ilhamı bol bol bulabileceği benden daha mutsuz biriyle gitti.
Ya. İşte ben de bundan korkuyordum.
Tamam. Belki ben özel biri değilim. Belki yaratıcı da değilim. Ne yapalım, benden bu kadar. Tam burada etkili bir şey söylemen gerekiyor Ömer Bey.
Melek Hanım, biliyor musun? Bu dünyada senin kadar özel biri yok.
<laughs> Ömer Bey, sen de ne zaman etkili bir şey söyleyeceğini çok iyi biliyorsun yani.
Yaratıcı dadımın şerefine. Biliyor musun Melek Hanım? Sen müzik dünyası için biraz fazla safsın. Gerçi son zamanlarda senin gibi saf olanları oldukça sık kullanıyorlar.
Biliyorum Ömer Bey ama sen şu saf kelimesini öyle bir kullanıyorsun ki sanki yemek artıklarından bahsediyorsun.
Televizyonu açabilir miyim? Canlı yayında Athena var da.
Atina hakkında bir belgesel mi seyredeceksin?
Hayır baba, Athena. Müzik grubu. Biraz iki bin yıllara ayak uydursan.
Ay ben Athena'ya bayılırım. Hadi Ömer Bey, sen de aramıza katıl.
Tamam. Çak evlat.
Ömer Bey, şu hareketin bile out.